Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Orta Doğu Teknik Üniversitesi bünyesindeki yeni memur alımından bahsetmiş olacağız. Bugün itibariyle başvurusu başladı. üç Ocak'a kadar sürmüş olacaktır. Eğer uygunsanız kesinlikle değerlendirin. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Tüm kadro detayını veya başvuru sayfası linkini zaten yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla bu sayfaya erişim sağlayabileceksiniz. Kariyer kapısı üzerinden başvurularınızı yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum. Online şekilde başvuru olacaktır. Tabii burada detayları aktaracak olursak da genelde üniversitelerde mülakat olmaz ama ODTÜ, İstanbul Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi gibi köklü üniversitelerde genelde böyle donanımlı ve sözlü mülakatlı bir aşaması olduğunda belirtmek istiyorum. Böyle bir tercih yapıyorlar arkadaşlar. Tabii bu güncellenirse, mülakat e, üniversite kaldırılırsa tekrar bilgisini aktarırım zaten Instagram'dan, Telegram'dan veya buradan da gerekirse bilgisini aktarmış olurum zaten. Muhakkak e, bu tür süreci takipte kalmış olun arkadaşlarım. Sözlü mülakatlı ilan olduğunu tekrar yinelemek istiyorum. üç katı aday sözlü mülakata hak kazanmış olacaktır. otuz beş yaşını doldurmama şartı mevcuttur. Koruma güvenlik görevlisi için askerliğini yapmış olma şartı vardır. Koruma güvenlik görevlisi ataması da olacak. Burada askerlik şartı istemiş olduğunu belirtmek istiyorum ve vardiyalı çalışmaya engel bir durumunuzun olmaması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi büro personel ataması olacak. Yani düz memur kadrosuna herhangi bir lisans mezunu başvurabiliyor. altı kişilik kadro. Bu bile merkezi atamaya bin basıyor. Gerçekten merkezi atamanın e, ne kadar aslında bir üniversite kadar olmadığını da görmüş oluyoruz. Bunun haricinde herhangi bir ön lisans mezunu başvurabildiği iki kişilik yine büro memuru ataması karşımıza çıkmış oldu. Ankara'da görev alıyorsunuz arkadaşlar. Çakılı kadro mu diyorsunuz? Evet, üniversite genelde çakılı kadro oluyor. Ama bu sistem bence değişecektir. Yani ilerleyen zamanda tayin isteme durumunuza söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani uygunsanız bence başvurularınızı yapın. Ortaöğretim düzeyindeki alımlarda herhangi bir lise mezunu da başvurabiliyor. Burada herhangi bir lisans, herhangi bir ön lisans ve herhangi bir liseyi görmüş oluyoruz. on kişilik kadro buraya açılmış durumda. En az elli beş puan istiyor burada. Diğerinde ise en az yetmiş puan istemiş olduğunu unutmayın arkadaşlar. Destek personeli aşçı alımında ise yine en az altmış puan isteniyor. Ön lisans ve lise mezunları başvuru yapabiliyor. Ya aşçılık düzeyinde bölüm mezunu olmanız ya da Milli Eğitim Bakanlığı aşçılık mesleğini yapabileceğinize dair sertifika, ustalık belgesine sahip olması gerektiğini yazmış durumda. Her ikisi için de bu geçerlidir arkadaşlar. Diğer bir alımda ise yine herhangi bir lise mezunun başvurabileceği destek personeli ataması karşımıza çıkmış oluyor. Burada en az elli beş puan isteniyor. üç aylık bir geçmişiniz de isteniyor. Yani daha önce çalıştığınıza dair bir belge, S G K hizmet döküm belgesinde bunu belgelemiş olmanız gerektiğini yazmış durumda. Diğer bir alımda ise şoför ataması, herhangi bir lise mezunu başvurabilir E sınıfı sürücü belgesine veya B, C bir, C, D bir, D sınıfı belgesine sahip olması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Evet, Alımın detayları bu şekildeydi. Uygunsanız kesinlikle değerlendirin. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Çakılı kadro evet, ama daha sonrasında tayin istemi bence olacaktır. Üniversiteler içinde henüz yürürlükte değil ama daha sonrasında böyle olacaktır diye tahmin etmekteyim. E, memur maaşını alıyorsunuz. Mülakatlı bir atamadır. Başvurusu online'dır. Başvurunun online olmasıyla beraber mülakat tarihi daha sonrasında yayınlanmış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tekrar her şey gönlünüzce olsun. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bütün atamadan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.